Kanalıma hoş geldiniz. Adım Abdullah Enes Kılıç. Bugün baklavalı milkshake tarifi vereceğim. Bu tarif aslında aklımda yoktu ama içimden geldi. <laughs>
Evet. Öyle bir içimden geldi. Aslında bu yoktu.
Bayramda baklava kaldı bizim evde biraz. Ben de onu değerlendirmek istedim. Başkasının evinde, yani sizi izleyenlerin de evinde baklava kaldıysa böyle değerlendirebilirsiniz diye, hem de yaz geldiği için çok güzel bir tarif olur diye bu tarifi vereceğim. Ben üniversitede baklavalı milkshake içmiştim. Aklıma da oradan geldi biraz. Yani dedim neden olmasın, çünkü daha önce olmuş. Yani bu satılan bir şey. Benim uydurduğum bir şey değil ki, uydurduğum bir şey olsa bile çok güzel bir şey. Diğer dört tane milkshake tarifimi geçen sene vermiştim. Onu da şu an link olarak yukarı veriyorum. Onları da izlemenizi tavsiye ederim. Ramazan'dan çıktık, hurmalı milkshake var, onu da yapabilirsiniz hurmanız varsa. Baklavalı milkshake tarifimi anlatmaya geçiyorum. Malzeme miktarımız da neredeyse yok denecek kadar az, yani çok az bir şey. iki kişilik milkshake yapıyorum, yani iki büyük bardağı yapacağım. Siz de ona göre ayarlayın. Daha önce içtiğimde çok yoğun gelmişti tadı. Ben aşırı yoğun olmasın diye dörder tane kullanacağım. Baklavamız bizim küçüktü. Sizinki büyükse iki ya da üç tane kullanın en fazla. Şimdi baklavaları ekliyorum. Burada yaklaşık iki ya da üç top var. Göz kararı aldım. Dondurmayı artırabilirsiniz isteğe göre. Sütlü dondurma olması lazım sadece. Dondurmaları da ekliyorum. Maraş usulü dondurma olursa o daha güzel olur. Onu da söyleyeyim. iki kişilik yaptığım için iki su bardağı süt ekleyeceğim. Siz bir kişilik yapıyorsanız kullandığım malzemenin tamamen yarısı kadar kullanın. iki su bardağı sütü de ekliyorum. Bu da iki. Yazda içimiz ferahlasın diye buz da eklememiz lazım ve milkshake'in kıvamını biraz koyulaştırmamız lazım. Bir miktar da buz ekliyorum. Bu kadar yeterli. Normalde ben milkshake'lere şeker ya da bal kullanırım ama baklava zaten oldukça şerbetli ve şekerli olduğu için daha yoğun olmasın, bizi bunaltmasın yazın diye sadece baklava kullanacağım. Bütün malzemeyi el blenderından geçiriyorum. Baklavalı milkshake hazır. Ben bu tarifi hemen yarın yetiştirmek için acele acele yaptım. Çünkü elinizde baklava varsa bitmesin. Bu tarifi uygulayabilin diye. Şimdi iki tane gördüğünüz büyük bardaklara ekliyorum. Kıvamını da görüyorsunuz. İkinci de hazır. Son olarak baklavaya ne yakışır? Antep fıstığı yakışır. Görüntüde sunumda güzel dursun diye kullanacağım. Ben elimle kullanıyorum. Kaşıkla koyabilirsiniz ama ben o zaman düzgün ekleyemediğim için elimle ekliyorum. İkinciyi de ekliyorum. Siz verdiğim malzemenin oranına göre artırıp azaltabilirsiniz. Evdeki herkese bile yapabilirsiniz yani. Son olarak renkli pipetlerim vardı. Ben onları kullanıyorum. Pipetleri de yanına yerleştiriyorum. Baklavalı milkshake'in sunumu.
Gördüğünüz baklavaları da ben birazdan aileme yapacağım. Toplam şimdilik iki tane çıkardım. Buradan da iki tane daha çıkaracağım. Uzun zamandır tadım yapmıyorum. Tadım zamanına geçeceğiz demeyi beceremedim. Şimdi tadım zamanına geçiyorum. Şimdi baklavalı milkshake'in tadına bakıyorum. Yaz geldi, yanıyoruz. Serinleyelim. Ben birazdan bunun hepsini bitireceğim. Konya'da içtiğimde, yani üniversitede içtiğimde aşırı yoğundu ve bunaltıyordu biraz. Yani yarısını içtikten sonra ağır gelmişti ama yine de içmiştim para verdik diye. Hafif olmuş yani, o kadar ağır olmamış. Bildiğiniz baklavayı içiyorsunuz ve serinletiyor üstüne. Daha ne yapsın yani, bir de bunaltmıyor. Bence bayağı iyi olmuş. Benim verdiğim oranda baklava eklerseniz iyi olur. Çok baklava seviyorum, yoğun seviyorum, ben Gaziantep'liyim gibi şeyler diyorsanız da bir baklava artırabilirsiniz yoğunluğunu artırmak için. Ben aşırı beğendim. Diğer tariflerime dolaşıp bu yaz beş altı tane milkshake tarifi görmek istiyorsanız o tariflere de gidin. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, çan butonuna basmayı unutmayın. Yorumları herkesi bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Baklava baklava.